Merhabalar, ben Doçent Doktor Hüseyin Eren, üroloji ve androloji uzmanıyım. Takip edenler zaten biliyor, bilmeyenler için de kendimize küçük bir girizgah yapmış olalım. Şimdi sertleşme probleminde kullandığımız doku yenileyici, yani rejeneratif tedavi dediğimiz tedavilerle ilgili bazı endişeler var. İşte hocam siz bize bu tedavileri öneriyorsunuz. Bunların vücudumuza herhangi bir yan etkisi veyahut da aksi yönde bir tesiri var mıdır? Bahsi geçen tedaviler P R P, eksozom, kök hücre ve şok dalgası tedavisi. P R P, eksozom ve kök hücreyi aslında biz sizin kendi kanınızdan ve kendi yağınızdan hazırlayabiliyoruz. P R P, platelet rich plazma, yani trombositten zengin plazma demek. Eksozom, messenger R N A adını verdiğimiz hücre içi taşıyıcı görevi olan veziküller, bunlar kök hücreleri uyarıyorlar. Kök hücreler de zaten kendileri dokularda direkt yenileme yapılıyor. Şimdi sizin kendi kanınızdan hazırladığımız P R P ve eksozomların doğal olarak bağışıklık sisteminizi aktive etme gibi bir durumu mümkün değil. Bu nedenle kullanımları çok güvenli. Yine sizin kendi yağınızdan hazırladığımız S V F adını verdiğimiz stromal vasküler fraksiyon şeklindeki kök hücreler de tamamen size ait hücreler olduğu için bunların da herhangi bir yan etkisi olma ihtimali yok. Şok dalgası zaten penisin üzerine ses dalgası göndererek oluşturduğumuz mikrotravma ortamı ve o travmaya karşı vücudun geliştirmiş olduğu yara iyileşme hücrelerini oraya göndererek yeniden damar oluşturma, yeniden hücre yapısını çoğaltma ile ilgili bir tedavi olduğu için bunun da size hiçbir yan etkisi yok. Burada sadece doku kültürü hazırlatan eksozomlarla ilgili bir endişe olabilir. Çünkü bunlar anne kordon kanından hazırlanıyorlar. Dolayısıyla başkasından alınmış eksozomların hazırlanmış hali ve bunlara karşı verildiği zaman vücudumuzda bir alerjik reaksiyon gelişme ihtimali minik de olsa var. Yani bağışıklık sistemimizi aktif hale getirebilir. Ama bununla ilgili şu ana kadar bildirilmiş ciddi bilimsel bir çalışma yok. Bu sebepten ötürüdür ki zaten hastalarımıza biz bunları verirken bağışıklık sistemiyle ilgili otoimmün bir hastalığı olup olmadığı konusunda zaten konuşuyoruz. Benim de şu ana kadar kendi tecrübemde Doku Hücre Kültür Merkezi'nden verdiğim eksozomlara karşı hastalarımızda herhangi bir problem olduğuna rastlamadık. Bu sebepten ötürüdür ki bu tedaviler verildiği zaman etki etme ihtimali doğru hastada gerçekten yüksek düzeylere ulaşabilmekte. Ama Hastalarımıza yan etkisi açısından bakıldığında çok da neredeyse hiç zararı olmayacağından dolayı çok gönül rahatlığıyla bu tedavileri verebilmekteyiz. Bu sebepten ötürüdür ki P R P tedavisi olsun, eksozom tedavisi olsun, kök hücre tedavisi ve şok dalgası tedavisinin herhangi bir endişeye mahal verecek durumda olmadığını size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sadece doğru hasta tercihinde bu tedavilerin etkilerinin gayet de yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu konuyla ilgili minik bir anlatım yapmak istedim. Umarım faydalanırsınız. Daha fazla paylaşım, daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız lütfen kanalımızı takip edip bizi beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.